Evet, bugün size çinekop balığından bahsedeceğim. Görüyorsunuz tazeliklerini, canlı bir kiloya yakındı. Bugünkü videomuz taze çinekop hakkında olacak. Böyle taze çinekoplardan size bahsedeyim. Bu bir tane çinekop mesela. Şöyle kulaklarını açalım. Kırmızı kulaklı olursa, gözleri böyle ayna gibi olursa tazeliği bu şekilde olmaktadır. Yani balığın tazeliğini gözlerinden ve kulakçıklarından anlayabiliriz. Tabi parlaması da önemli. Böyle ayna gibi parlarsa bu şekilde de balığın taze olup olmadığını çözebiliriz. Şu anda tazeliğini size anlatmış bulunmaktayım. Şu anda temizleme şekline geçelim. Tane tane alayım. Tane tane temizleyelim balığımızı. Evet. Şöyle bıçağımızı güzel bir yıkayalım. Arkasından şu şekilde kulakçının olduğu bölgeden kesip kulakçını şu şekilde alıyoruz. Karnının ortasındaki kanı bıçağın uç tarafı ile böyle temizliyoruz. Kanı kalmasın. Etinde kanı olursa yani etinin tadı olmaz. Yani kan tadını biraz bozar. Devamlı yerseniz o balığı zaten anlarsınız. Kan geldiği zaman etine tadı bozulur. Lezzet alamazsın yani. Lezzet almak istiyorsan bu ortasındaki kanı yani evde temizleme işte bu şekilde olmakta yani. Ben evde çinekop nasıl temizlerim diye düşünürseniz bizim videomuzu da belki oradan izlersiniz, görürsünüz bu şekilde. Yani bu şekilde yapılıyor. Evet, yine devam ediyorum size gösterme bazında şu şekilde görünmekte. Evet, bıçağa da dikkat ediyoruz. Elimizi kestirmeden. Tabii ki bıçak kes.